Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 2018 Ağustos ayı doğalgaz sektör raporunu açıkladı. Rapora göre Türkiye'nin 2018 yılı Ağustos ayı doğalgaz ithalatı geçen yılın aynı dönemine göre %24,4 azaldı. Ağustos ayında en fazla doğalgaz ithalatı 1 milyar 46 milyon metreküple Rusya'dan gerçekleşti.
2017 yılı Ağustos ayında Azerbaycan'ın ithalattaki payı %8 olarak gerçekleşmiş ve Azerbaycan İran'ın ardından 3. sırada yerini almıştı. 2018 yılının aynı döneminde Türkiye'nin doğalgaz ithalatında Azerbaycan'ın payının %20 ile ikinci sıraya yükselmesi dikkat çekti.
2017 Ağustos ayında Azerbaycan'ın ithalattaki payı %8 olarak gerçekleşmiş ve İran'ın ardından 3. sırada yerini almıştı. 2018 yılının aynı döneminde Türkiye'nin doğalgaz ithalatında Azerbaycan'ın payının %20 ile ikinci sıraya yükselmesi dikkat çekti. Azerbaycan, Türkiye'nin doğalgaz ithal ettiği ülkeler sıralamasında 2017 yılında 3. sıradaydı. 2018 yılı ilk çeyreğinde de bu durum değişmezken Mayıs ayından itibaren Azerbaycan ikinci sıraya yükseldi ve konumunu şu ana kadar korudu.
Azerbaycan'ın ikinci sıraya yükselmesinde iki ülke arasındaki yükselen stratejik işbirliği ve Haziran ayı başında açılan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın payı büyük. Yılda 16 milyar metreküp doğalgaz sevkiyat kapasitesine sahip olan TANAP, Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının da yaklaşık %12'sini tek başına karşılayacak.
2017 yılında doğalgaz ithal edilen ülkeler sıralamasında Rusya'yı 9 milyar 250 milyon metreküple İran ve 6 milyar 543 milyon metreküple Azerbaycan izlemişti. 2018 yılı genel görünümünde bu durumun değişmesi hiç de sürpriz olmayacak.